Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ardiva. Ne yapıyorsunuz?
Ne bu?
Vlog.
Yoksa kapat, saçım dağınıktı, olmaz, beğenmedim.
Nasıl yani ya? Hello beni.
Ha, hello. Hello, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Hello, kanalıma hoş geldiniz.
Bir daha gir.
Size şey gibi oldu ya. Yavşak gibi söyledim. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Buradayım ben. Bakıyorum, devam ediyorum.
Wow. Biz de böyle bir şeyler yapıyoruz işte. Yakup'a bakalım hadi gel. Hello my baby. Ne yapıyorsun?
İyi, oyun oynuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup.
Bu kanal kimin ya? Babam yapamamış, bir daha yapıyor.
Hepsinize hoş geldiniz. Kim, ne, hangi kanaldayım ben? Ne kanalı bu? Süveş kanalı mı?
Ne?
Süveş kanalı.
Swish?
Süveş.
E, Swish ya.
Su, Süveş yapıyorsun yani böyle. Sövüş.
Sövüş mü?
Sövüş kanalı.
Sövüş mü? O zaman sövelim. Allah değil.
Şuraya bakıyorsun, oraya bakıyorsun, buraya bakıyorsun, öyle oluyor. Tam böyle.
Buraya bakarsan eğer şuraya kameraya bakmış oluyorsun.
Ha, kameraya bakmış o. O zaman kendimi göremiyorum.
Kamera.
Kendimi göremiyorum o zaman oraya bakarsam.
Ben kendime bakıyorum hep çekerken, kameraya bakmıyorum.
Ben hep sana bakıyorum.
Ya baba.
Sen bana ne zaman bakar?
Evet arkadaşlar, babamla çok ilginç bir şeyimiz var bu arada. Üzerimdeki babamın tişörtü farkında değil. Bu senin tişörtün, bunu biliyorsun değil mi? Senelerdir ben giyiyorum.
Çarp.
<laughs> Çok güzel çarptım tişörtü.
<laughs> Evet, ben griciyim.
Vay evet, sen hep gri giyiyorsun.
Gri'nin seksen tonu. seksen tonu.
<laughs> Baba şu kolyem hakkında herkes böyle o işte hac işareti falan diyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çıkartabilirsin. O hac ümre yani, o yüzden. <laughs>
<gasps> Evet, çok mantıklı. Babacığım bugün ne yaptığımızı hemen gösteriyoruz. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Çok yaşa.
Bak virüs oldum.
Babaanneme korona. Bugün babaanneme hemen arkadaşlar gösteriyorum. Bu sobamız çok nice duruyor. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Babaanneme şunu diktik. Şunu diktim. Ben diktim. Ha, birazcık babam yardım etmiş olabilir ama bu kimseyi ilgilendirmez. Hemen giyiyorum bak üstüme. Hemen babaannemin özellikleri şeyimi giyiyorum hemen.
Bak makineye ayarladım ben ya.
Babam makineye ayarladı. Ben diktim bunu. Bakın şimdi hemen gösteriyorum. Hemen fakir kol diktik çünkü biz fakiriz. <laughs> Şöyle, şöyle bir şey diktik. Ben bunu kemerle bağlayıp arada bir babaannemden ben bunu şey yaparım. <laughs> Harbiden ha, çok güzel diktim. Aa, ben kendime de dikerim böyle bir şey ha. Şöyle kemerle böyle çok nice olur.
Tabii ki.
Böyle altıma böyle şort giyerim aynı bunun gibi. Bu ne bu? Ne bu? Ne bu? Adidas. Adidas'ı kes. Bak çok güzel oldu ya. Çok nice oldu ya. Yapıyorum ben bu işi.
Tabii ki.
Eyvah, Ardiva soyundu. Az soyundu. Ya nasıl diktin diye soracak olursanız da şu babaannemin şöyle bir şey vardı. Üstüne <laughs> koydum, kestim, diktim. Akıl akıldan üstündür, yapıyorum bu işi. Bye bye.
Play, gas play.
<laughs> İşte biz de böyle takılıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Çayımız var mı ya?
Var.
Çayımız var bizde. Ben çay içmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendime çay koyuyorum. Hala koyuyorum. Çok koydum. Oh, çok fazla dem oldu ya. Neyse bir şey olmaz. Bugün uyku yok zaten. Montaj time. Koydum. Çay kaşığımı aldım. Alamıyorum. Ama boş ver, almayalım. Şeker zararlı. Şaka yaptım, birazdan şeker koyacağım. Bu sobalar ne zaman kalkıyor?
Mayıs Sisin ortasında kalma.
Bir buçuk iki ay varmış. İki ay boyunca bu arkadaşla beraber olacağız. Yüzümde bir sürü sivilce çıktı. Bebek olduğum için biberonum var. Ya bu ekran niye Bebek suyu. Size çok saçma bir şey göstereceğim şimdi. Ergenlik yaşlarımdayken, on iki on üç yaşlarımda arkadaşlar, ergenken belki ergen bile değilken giydiğim bir şeyi göstereceğim size ve bunu başardığımı zannetmişim ve kendimi çok havalı zanne- zannetmişim yani. Ben böyle bir şey giyiyormuşum. Hani sporcu atletler olur ya, Bugs Bunny'li bir <laughs> sporcu atletini kesip biçip bir şeyler yapmışım ve harika olduğumu düşünüyormuşum. Ve şöyle bir şey. Ve bunu giydiğimi hatırlıyorum. Şöyle bir kesmişim bunu. Bunu buradan bağlamışım bir de üstüne. Bunu da böyle yapmışım. Demişim bu ne böyle falan yapmışım. Bunu da böyle bağlamışım. <laughs> Gösteriyorum. Bu ne lan böyle?
Yas clay, clay, ça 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 ça.
Hayatımda o kadar saçma bir şey görmedim. Bunu yatağın altında bulduk. <laughs> Niye böyle bir şey varmış bilmiyorum.
Ha, ben hiçbir şeyini atmamışımdır senin ha. Her şeyini duruyor. Senin ilkokul kitapların bile duruyordur ha.
Ne yapacağız biz onları be?
Hatıra bizim çocuklarından yüksek.
Neyse ya, bu sahneyi ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Kes Rabia. Hepinize bir sonraki günden selam arkadaşlar. Şimdi babaanneme bir şey daha dikiyorum. Dikmeye çalışıyorum. Babaannem ikide bir diyor ki kızım o öyle dikilir mi? Babaanne benden ne bekliyorsun anlamıyorum. İlk defa dikiyoruz herhalde. Şimdi dikmeye çalışacağım. Hepinize bilmem kaç gün sonrasından selam arkadaşlar. Şu anda Ayazağa'dayım. Vadi İstanbul'dayım. Firdevs'i bekliyorum. Şu an yağmur yağıyor. Yüzümde sivilceler geçmiyor. Baya bu arada saat öğlen on iki. Saat dokuz buçuktan beri falan burada tek başıma oturuyorum. Kahve içtim. Kahvem bitti. Şimdi bir sürü video falan izledim. Sıkıldım artık oturmaktan, azıcık yürüyeceğim. Gezelim. A V M o kadar boş ki. <laughs> Şey, koronavirüslü A V M'ye girdim, çok riskli oldu. Yani o kadar çok fazla insan olmadığından dolayı çok fazla dikkat çekiyorum şu anda. Kız kamerayla ne yapıyor? Şimdi benim bankamatik bulmam lazım. Buradan aa ne güzel şey. Şeker şeysine bakın. Hmm. Evlenmek mi? Estağfurullah canım. <sighs> Başardım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Of, bulamıyorum ya. Ha, buradan şuradan yukarı çıkacağım bir daha. Bulacağım sonra. A T M arıyorum şu an. Hayır, videonun en başında tam şu an bulunduğum yerdeydim. İki kat bir daha üste çıktım. İki kat aşağı inip bir daha niye üste çıktım onu ben de anlamadım. Şimdi babamın iş yerine geldim. Babama yardım edeceğim.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Vallahi çekiyor.
<laughs> Abi bir YouTuber'ın vlogunda bulunmak nasıl bir duygu? Bak yardım ediyorum sana.
Çok güzel bir duygu. Evet, teşekkür ederim. Harika bir duygu yani. Tarifi imkansız.
Teşekkür ederim. Babam da burada oturuyor. Babamın kanksı. Babam kaçtı. Ben babamın yanına gidiyorum. Ne yapıyorsun kanks? <laughs> Ekranım pis. Ekranım pis. Hello baba.
Hello.
Baba onları gösterme baba. Kızın yardım etmeye geldi sana, ne düşünüyorsun?
Teşekkür ediyoruz. Ee, iş yerimize teşrif ettiler.
Teşrif ettim. İşiniz kolaylaşıyor mu bari? Yapıyorum, boşu boşuna yapmış olmayayım.
Üf, süper.
Harbi mi?
Aha.
Normal atıyorum ki ben almasaydım ne kadar sürede biterdi şimdi?
Bitmezdi.
Bitmez miydi? Bak yapıyorum bu işi.
Tabii kal, parayı kaldırdık.
Ya o. Hmm, yaptım gene. Hello, it's my friend. Gençler şimdi Ardiva ne yapıyor olabilir şu anda? Montaj yapıyorum yine. Şimdi ben montaj yapıyorum. Korktum. Programımı yazacağım. Ondan sonra neler yapacağımı falan yazacağım. Program yaptıktan sonra da her şeyi ilerletiyoruz. İlk önce tarihe bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş? Tarih ne? on yedi Mart on yedi sıfır üç yirmi. Saat kaç? yirmi sıfır sekiz. Hangi gündeyiz? Salı günündeyiz. Salı yapılacaklar yazıyoruz en üstte. Başlık atıyoruz. Evet, şimdi programımı yaptım. Bayağı bir şeyler yazdım. Tabii siz bunları görmüş olabilirsiniz. Belki bunların hepsini izlemiş de olabilirsiniz. Çünkü bunları yaptıktan sonra bu video yayınlanacak. Şimdi montaja geçeceğim ama ilk önce ne yapıyoruz? Buradaysam eğer Ardiva takipçileri hepsi ne yapacağımızı çok iyi bilirler. Bu arada saçımı ne kadar yanlış ayırmışım. Ben düzgün ayırayım. Saçımı boyadım galiba bu arada kalemle. Ne biçim ayırdım saçımı? Saçımı öylesine taramıştım bugün. Saçımı ne biçim taramışım? Ne biçim olduk ya? Neyse tamam, boş verin. Saçlarım bu arada çok uzadı. Buradaysak ne yapıyoruz? Kahve yapıyoruz. Hemen şimdi kahvemizi yapıyoruz.
Hello. Bakın eyeliner bile çektim saniyesinde. Kahve de yaptım. Neden? Çünkü çok hızlı bir insanım. Woo! Allah ne oluyor? Şimdi yapılacaklar listemi yaptım. Biliyorsunuz ki tuhaf bir dönemdeyiz. Yakup'cum şunu verir misin? Yok şunu. Biliyorsunuz ki çok riskli bir dönemdeyiz. Ne yapıyoruz? Kolonya sürüyoruz. Her yerim oldu. Tamam, şimdi ben montaja geçiyorum. Sonra buluşuyoruz. Şu anda saat yirmi yirmi. sekizi yirmi geçiyor. Bakalım montaj ne zaman bitecek ya da ben ne zaman mola vereceğim. Başlayalım. Ama giyemiyorum botumu. Selam ülke. Aa, kar yağışını görebiliyorsunuz. Kar yağışı. Selam arkadaşlar. Bir ertesi günden hello demek istiyorum. Şu an kameraman babam. Hello baba.
Hello.
Sadece burnumu görebiliyorsun. Çünkü sadece karanlıkta sadece burnum gözüküyor. <laughs> Karanlıkta burnum gözüküyor sadece. Şimdi de bunu giyeyim. Beni çok zorladı. Mark baba arkanda bir şey var. Baba. Baba.
Köpek. O köpek.
Baba köpek. Baba onu göster. Ne yapacağız? Baba öyle sesler çıkarma, hayvan saldıracak şimdi bize. Selam köpek.
Köpek seni. İt oğlu.
Senin annen de istiyor.
Senin ananın anasının. <laughs>
Ay baba bana geliyor. Baba, baba, baba.
Evet. Ulan korona olur lan sende. Git lan. <laughs> Al al.
Baba geliyor. Baba.
Ya o gelir gider ya.
Baba o da bize geliyor.
Bunlar gelir gider.
<laughs>
Sen dikkat et düşme. Bir şansım olsun. Köpek bizi geçiyor şu an.
Nerede?
Koptu gidiyor.
Ay baba.
<laughs>
Lan elindeydi bana, ben de korktum ha.
Loy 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 loy. Aa ne güzel renk oldu lan. Sarı sarı sarı.
Ay evet çok güzeliz. Koluma gir. Ya dur ben senin koluna gireyim.
Loy loy loy.
Ay yok böyle olmadı. Benim çok tuhafıma geldi.
Öyle olma.
Ve koluna girdim babamın.
Lan bu köpek yapacak bizi değil.
<laughs> Yavşak gibi gezme lan yanımızda. Yavşak. <laughs>
Her taraf köpek var burada.
Ne oluyor be? Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Yüzümde bir sürü sivilce çıktı. Geçmiyor. Geçmesini ister miydin?
Hala diyor.
Ne?
Ne?
Nasıl yani?
Ne yani? Tamam bayağı kalabalık var dışarıda.
Ay o ne?
Millet koronadan kaçmıyor.
Kimse kaçmıyor. Arkadaşlar kimse koronadan kaçmıyor.
Kaçmıyor, kaç. Markete gidiyoruz şimdi. Markette bakalım bize bir şey kalmış mı?
Aynen bakalım gerçekten bak. Ben hiç eksilen bir şey görmedim, anladın mı?
Var var. Ben dün BİM'e girdim, makarna yoktu ya. <laughs> Tabii tabii.
Allah Allah çok merak ederim.
Şimdi yüz bire gidiyoruz genç.
Şimdi hepimiz göreceğiz arkadaşlar.
yüz bire gidelim. Olmazsa yüz iki. Bir fazla kalabalık yok. İyiymiş.
Her şey var. Her şey her şey senin için.
Çok.
Ekmek kalmamış. Bu normal yani, bu saatlerde zaten kalmıyor genellikle. Ağzıma tükürükler çıktı. <gasps> Korona bulaştı. Ve buldum. Ne al? En önemli şey buldum baba.
Ne ya? Ya çocuk çocuğunu bırakmışlar orada.
<laughs> Markete bebek terk.
Nasıl çocuğunu bırak?
Şeker birazcık azalmış. Bu da olabilir bir şey yani. Bu çok da böyle <gasps> falan filan değil. Evet tamam. Burası beni biraz şaşırttı. Neymiş bu? Un. Un yok lan. Un yok arkadaşlar. O ne be? Ah.
Ya bu kıtrak kızım şey kıtrak istemişti.
Nohut falan yok.
Buradan alacaktım ben.
Cornflakes babacığım o.
Kıtrak nerede? Kaç dakika?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz e, A yüz bir çalışanları. <laughs> Cornflakes karşım.
Var değil mi?
Şurada. Teşekkür ederiz.
Zeytinin
Görüşürüz A yüz bir çalışan hanım.
altında.
Cornflakes'ler burada.
Filan. Ama bir çeşit mi bu?
Bir de ondan kalmış. O Nesquik baba.
Espri işte babaannem bundan seviyor.
Allah Allah.
Ha.
Ben, ben de ondan severim. Ama meyvelisi yok mu? Sadece yulaf mı bu?
Sade.
Neyse sade alalım ya.
Aynen aynen.
Ondan ben de yerim. Bir şey söyleyeyim yalnız.
Sen kullan. Gene iyi.
Tavuk reyonu da.
Dün akşam BİM'de hiçbir şey yoktu.
Valla. Burası A yüz bir.
Vallahi. Ha.
Ne istiyorsun bana söyle bakayım ben belki.
Kabartma tozu.
Ha kabartma tozu. Sen ya muffinimi beğendin ve bana malzeme mi alıyorsun muffin yapmam için baba?
Hmm.
Tamam hadi gel göstereyim sana. Sanki biliyormuşum gibi gidiyorum şu anda. Ben biliyorum baba buraları. <laughs> Bilmiyorum. Çok basit bir yerde baba. Ben çok iyi biliyorum.
Aynı yere geldik.
<laughs> Çünkü bilmiyorum. <laughs> Yapıyorum bu işi gene.
Belki de kalmamıştır ya. O yüzden bulamıyoruz da.
Yo bak burada vardır şimdi. Aa buldum. Ali baba yapıyor yine bu işi. Bir dakika alacağım. Bu ne? Aa, buldum.
Üç bir sürü abi. Ön, önümüzdeki koronaya kadar yeter.
Şekerli vanilin.
Yok mu? Vardır evde ya.
Yok.
Kuru maya da alacağım ben ama kakao
Kakao. Üzgünüm kakao da almamız lazım.
damla bleach. <laughs> Damla bleach.
<laughs> Damla çikolata. Daha damla diyorum. Damla çikolataya damla bir işledi babam.
Kuru maya istiyorum, kuru kuru.
Evde kuru maya vardı.
Yok işte babaannem istedi.
Mayalı poğaça harcı diyor.
Ne? Maya kalmadı.
Bak kalmamış.
Ne, ne zaman gelir beklesek? <laughs> Tamam ben sana
<laughs> Hiçbir zaman falan. İyi tamam hadi. Yarım yağlı olsun zaten. Niye yağlı şeyler içiyoruz? Sanki yediğime çok dikkat eden bir insanmışım gibi. Tam alnımın orada, tam kaşımın çatında sivilce çıktı. Görüşürüz A yüz bir çalışanı hanım. Bay bay. İşte ilkokul arkadaşlarınız böyle karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar.
Her şeyi al, bir şansın olsun. Öyle miydi? <laughs>
Babam yine kendi kaybetti. <laughs> İkinci part arkadaşlar. A yüz birden çıktık. Şu anda çıktık A yüz birden. İnsanlar bana mal mal bakıyor. <laughs> Şimdi BİM'e gidiyoruz. Ha ışık ne güzel dışarısı ya böyle. Ne güzel.
Aa lan masmavi boyamışlar.
Baksana çok güzel duruyor. Ha. Beykoz'u köpek köpek şeyleri dolmuş.
Ve gece vakti bu ışık.
Oy. Bir şey yapacaktım da neyse.
Bunun ışık ya.
Benim semtim olduğu için yapmayacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bim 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 bim. Evet, etler çok az kalmış. Ne? Abur cuburumu cuburu istemiyorum. Ay yoruldum kız. Süt. Düt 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 düt. Alacağız. Kurumaya alacağız.
Ne istiyorsanız onu alın.
<laughs> Tamam, hemen alıyoruz.
Yani.
Vallahi. Ya da bir şey kalmamış.
Valla.
Doğrudur.
Kalmış ya, ben görüyorum.
Bak süt buldum şimdi.
Var var, çok eksik var.
Var var.
Valla. Güzel, bakın görün. Tanımıyoruz ama konuşabiliyoruz. İnsan bu bir şey anlamı.
Hı hı.
Yedi ta babam yedi tane süt aldı. Çünkü kıtlık var arkadaşlar. Daha dur şimdi.
Banyosu yapacağım.
Dur, daha çekirge devri var. Ben zombi bekliyorum şu anda. <laughs> iki bin yirmi algım. Zombi devri ne zaman? Yeni video geliyor. Yenilemişler buraya bak. Doldurmuşlar hepsine.
Makarna zaten.
Maka Aa, makarna yok lan.
Makarna mı?
Arkadaşlar sadece şu makarnalar kalmış. Halamlar da sadece spagettiler kalmış diyordu.
Bak makarna dediğin de normal makarna değil mi bunlar?
Hı. Makarna.
Spagetti. Yani normal makarna, hani uzun küçük şeyler var makarna.
Tamam. Tamam, ne olacak? Vallahi kalmaz ben bir tane daha alayım.
Allah.
Çok bir para değil yani.
Tabii.
Yani bir lira yetmiş beş kuruş.
Ya hani burada da mı yok ya?
Şey mi?
Maya, kuru maya.
Maya mı? Kuru maya.
Durmaya yok kalmadı.
Oo, herkes kuru maya almış ya.
Un da yok.
Kuru maya mı?
Herkes kuru maya almış.
Un da olmadığı için
Kuru maya mı çalışıyorlar acaba? <laughs> Espri yaptım.
un da olmadığı için demek ki millet
<laughs> İğrenç bir espri yaptım şu an.
Hı?
Kafayı.
Bana ver.
Dua edin ne ya?
Bak hemen makarna versene bana.
Dua edin ne demek? Aptal beyinli milleti öldürmeye zevk alıyor adam ya.
E, dua edin diyor yani. Bak bir şey diyeceğim. Bu mu iyi, bu mu iyi? Sen bilirsin.
Şu daha iyi.
Bu daha mı iyi?
Aha.
Hangi iki yüz yetmiş beş?
Şu ikiye düşmüş.
E bu?
bir yetmiş beş.
Kalmamış.
O fiyonk makarna, o spagetti.
Bak bu bir yetmiş beş, bu iki yetmiş beş.
Ha, yok be, iyi de iyi.
Ya makarna makarnadır ya.
En ucuzundan alın. Hepsi karın doyuruyor.
Ya. Pirinç var.
He?
Bol bol pirinç var.
Pirinç şeyin diyor.
Ya işte onu da sevmiyorum pirinci ya. Pirinci çok sevmiyorum.
Onlar da Çin'den geliyor zaten.
Bundan korkuyorum, almak istemiyorum.
Çin, Çin yazıyor arkasında.
Ha, yazıyor mu?
Çin'den yazıyor.
Ablayı tanımıyoruz.
Yok.
Herkes sohbet ediyor burada. Korona bulaşacak, bizden uzaklaşın. Nasıl oldun baba?
Patlak göz oğlum.
Ya ne patlak gözü ya. Arkadaşlar videoyu böyle bitirme kararı aldım. Neden? Çünkü sivilcem gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun bitirişini yaptım aslında. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Videolar kayıp aslında. Her neyse tamam, biz bozuntuya vermeyelim. Her gün video atmaya çalışacağım inşallahu teala. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilsen ve bildirimleri açmadıysan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Eğer bu videoyu bu saniyeye kadar izlediysen ve beğendiysen like atmayı, beğenmediysen neden beğenmeyesin ki?